Uluslararası Türkçe Derneği tarafından Evrensel Barışa Doğru sloganıyla düzenlenen on birinci Türkçe Olimpiyatları'nın görkemli kapanış şöleni, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yapıldı. Stadı iki yüz elli bin kişi doldurdu. yüz elli bin kişi ise stada giremeyerek organizasyonu stadın etrafına kurulan dev ekranlardan takip etti.
Duyan da duyar bahar huzurunu. Nakış.
Sahne performanslarıyla yine göz doldurdu.
Dönüp gezse de o çok uzaklarda
yüz kırk ülkeden gelen iki bin çocuk izleyenlere unutulmaz bir gece yaşattı. on birinci Türkçe Olimpiyatlarına damgasını vuran Dünya Korosu yine çok alkış aldı. Irak'tan gelen Gekan Tahir Evren ise Türk halk müziğinde bir potpori sundu.
Mağrurlanma padişahım, seni de benim gibi yaradan var, yaradan var, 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 var.
Evren'in performansını Başbakan Erdoğan ayakta alkışladı. Kenyalı ve Tanzanyalı çocuklar Ankara'nın bağlarıyla coştu, coşturdu.
Nijerya'dan biz geldik Afrika'dan. Tanzanya'nın yolları da Kilimanjaro dağları. Çıkalım oynamaya da coşturalım statları. Serengeti ovası da Kenya'nın timsahları. Çıkalım.
Ve on birinci Türkçe Olimpiyatları şarkı finalinin birincisi Bulgaristan'dan Martin Yordanov ise Bir Zamanlar Deli Gönlüm şarkısıyla sahne aldı.
Yüreğimin artık sende. İster güneş yak beni, yağmurum Allah beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş yak beni, yağmurum Allah beni. Zincirleri yüreğimin artık sende.
Töreni büyük bir ilgiyle izleyen Erdoğan yaptığı konuşmada bize zor zamanlarımızda farklı bir gündemi yaşatanlara teşekkür ediyorum dedi.
Bize en zor zamanlarımızda farklı bir gündemi yaşatan ve bu yolu açan büyüklerimize, bize umut olan, yüreklerimize su serpen, Türkiye'de güzel şeyler oluyor dedirten kardeşliklerini, dostluklarını en sıcak şekilde hissettiğimiz Türkçe sevdalısı misafirlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Tören Başbakan Erdoğan'ın konuşmasının ardından bu renkli görüntülerle sona erdi.